E, komando timi geliyordu Afganistan'a.
Hı.
Çok zor günler yani o röportaj için o oradaki savaşı yani çatışmayı görüntülemek ve onları anlatmak, dünyaya duyurmak için yapılan savaş çok büyük bir özveri, çok büyük bir can tehlikesi içinde yani ve
Gerçekten Ümit Bey çok büyük bir emek ve
Psikolojisini düşünsene.
gerçekten yaptığınız iş çok zor olduğunu o filmden sonra çok daha iyi anladım zaten.
Bombalar patlıyor, yerde kan, parçalar.
gördünüz, evet.
Peki sen deli misin? Yani bile bile orada suikast olacağını düşünüyorsun, biliyorsun. Çok mu para kazanıyorsun da o konvoyun içindesin?
Şimdi yalnız ben şunu da söyleyeyim, o para kısmına daha gelmeden bu ilk akşam olan saldırı, tabii saldırı oluyor. Ailem çok merak ediyor çünkü bütün dünyada her yerde altyazı geçiyor olan saldırı ile ilgili. Ve ben o halde canlı yayın, tabii yayın yapıyoruz. Ondan sonra Pakistan'ın kaldı, beş ay kaldım. Her noktasında bir intihar saldırısı. Ama şöyle söyleyeyim. Çarşıdayım Karachi'de, Pakistan Halk Partisi'nin merkezine gideceğim Ümit Bey. Gidiyorum, merkeze varıyorum. on dakika sonra öğreniyoruz. Geçtiğim yerde gene bir intihar saldırısı olmuş, yirmi kişi ölmüş. İslamabad'dayım mesela, otelde kalıyorum İzzet. Otelden ayrılıyoruz ekiple. Rawalpindi'ye gidiyoruz. Bir öğreniyoruz intihar saldırısı, bomba atılmış, yüz kişi ölmüş. Yani böyle bir ortamdasınız. Her noktada insan hayatının çok kıymetsiz olduğu bir yer, sıcak bir bölge. E, düşünebiliyor musun nasıl zor? Ve şunu da söyleyeyim, para kısmına geleceğim bu arada, orayı biraz bekletiyorum.
Ailen merak etmiyor mu?
<laughs> Ya.
Annen aramıyor mu? Ya böyle bir heyecanı onlara yaşatıyorsun.
E, tabii ki aramaz olurlar mı? Şimdi şöyle, ben e, ailem her zaman benim için çok önemli çünkü en büyük benim desteğim.